Kolda ayna var, ayna var.
Gala ne demek dayı?
Oyunun ilk gecesi Ali'ciğim. Özel davetlilerle gazeteciler gelir. Bilmiyor musun sen bunu?
Hayır.
Bak bakalım dayıcım olmuş mu?
Sen yaparsın da olmaz mı Bilgeciğim? Ah, harika. Bak.
İçme şunu abi, hem galaya gideceğim diyorsun, uyuyacaksın tiyatroda.
İki kadeh içkiden ne olur Nazan? Oyun uyutmasın da. <laughs>
Peki iç. O karaciğer ne oluyorsa. Buyurun efendim.
Sağ ol. Neyin var senin? Sinirlisin bugün biraz.
Yok bir şey canım.
Eniştem hep böyle geç mi gelir?
İşi çıktı herhalde.
Bu babamın kravatı değil mi?
Ee, ne oldu oğlum? Yedik mi babanın kravatını?
Beni niye götürmüyorsun dayı?
Bundan sonrakine birlikte gideceğiz, söz.
Babam geldi. Hoş geldin baba.
Hoş geldin.
Araba alıyoruz Ali oğlum, araba!
Araba mı?
<laughs>
Vay enişte!
Merhaba Nazım.
Merhaba.
Bakın şimdi. Buna çek derler, çek. Şu dünyada bir tanecik abim var. Kapı gibi kapı.
Araba alacaksan enişte, tanıdık arkadaş var.
Porsche al baba, Porsche.
Onu sana kocan alır kızım.
Enişte ciddi söylüyorum, galeri sahibi çok yakın arkadaşım var.
Ya araba dediysek öyle elden düşme alacağız.
Elden düşmemi çok sıfırsın be baba.
O nasıl söz Bilge? Düşünme enişte, sana temiz bir şey düşürürüz.
Sağ ol. Aa, bugün çok şıksın Nazım. <laughs>
Sayende enişte, gömlek, kravat, çoraplar senin.
Evet, ortak olduk bakıyorum.
<laughs> Tam bana göre eniştesin. Ne severim seni biliyor musun? <laughs> Bir de şu elbiselerin uysa.
<laughs> İyi olurdu. <laughs>
<laughs>